Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Mu Epoch, Dark Epoch mobil R P G oyununa karşınızdayım. Yani oyunun ismi de çok garip arkadaşlar. Aslında <laughs> oyunun e, insanlara dağılımı için tabi temel olarak Mu Online'ı hedef aldıkları için ve sistematik olarak oyun Mu Online'ı taşıdığı için işte sağına soluna bir şeyler yerleştirip işte Mu Dark Epoch diye koymuşlar. Neyse velhasıl kelam. Umarım izleyicilerimiz iyidir. Keyifler yerindedir. Okullar da açıldı. Ee, yeni sezonda tüm okuyan kardeşlerimize hayırlı bir yıl geçirmesini diliyorum. Evet, bugünkü videomuzda itemlerin gelişimi, yükseltilmesi, o bölümdeki e, işte craft bölümündekileri ne işe yarıyor, nasıl arttırıyoruz, neler lazım, bunların hepsine değineceğim. Bunlara değinmeden evvel e, bugün soru soran bir kardeşimiz için şu sahneyi gösterip daha sonra oraya geçeceğim. Şimdi stat bölümünde S T R, Agility, Width, N diye yerler var yani burada. Şimdi biz bunların neye göre dağıtmalıyız? Misal veriyorum, üzerinizde bulunduğunuz bir item var. İşte item mor item. Mesela benim item, işte inventory'e gelelim. Morlara geçiş yaptım. Burada bakın iki yüz on sekiz agility istiyor. En az işte pardon yüz elli sekiz agility istiyor. iki yüz otuz beş S T R istiyor. Ben agility S T R olarak dağılımını yaptım şimdilik. Bu tabi yeni itemler geldikçe bu agility ve S T R artmaya devam edecek. Siz dağılımınızı ona göre yapın. Yani minimum agility ne istiyor onu yapın item için. Kalanını S T R'ye verin veya ne oynuyorsanız, yani karakterinizin ağırlığı neyse ona göre verin. Oradan ilerleyin ama iteminizin dağ-, dağılımına göre yapmanız daha sağlıklı. Ama çoğunluk karakterin gücüne vermek. Yani ben strength, yani varıyorum, strength'e vereceğim. Güç demek. İşte sen okçusun, işte orada onun olması gerekene vereceksin. Bu böyle devam eder arkadaşlar. Şimdiki Game Shop'ta bir şey varmış. Ha, bunu arttıramıyoruz. Paralarımız bize geri gelecek herhalde. Hmm. Neyse, şu anda çok da önemli değil. Biz craft'a gelelim. Şimdi arkadaşlar craft bölümünde itemlerimizin e, seviyesini arttırıyoruz. Şimdi öncelikle ben ne kullanıyorum? Üzerlerimdeki itemlerin seviyeleri neymiş? Upgrade bölümüne, yani yükseltme bölümüne geldiğimizde e, silahlarımı artı dokuza basmışım.
Ee, sırayla kaska geçmişim. Kaskımı sekiz yapmışım. Ee, botumu sekiz yapmışım. Necklace'ımı, yüzüklerimi daha yeni aldım. Çünkü yeni yüz yirmi level oldum. üç bin beş yüz, üç bin beş yüz, yedi bin parça vererek, mor parça vererek, e, satış bölümünden aldım yüzüklerimi. Necklace'ımı da günlük görevden aldım. Botumu sekize basmışım. Ee, ondan sonra göğüslük, pantol ve kolluğumu yedide bırakmışım. Zaten bunları nasıl basıyoruz? Bakın burada mesela artı sekize kadar, artı dokuza kadar daha doğrusu bizden sadece, e, Jewel of Soul istiyor. Jewel of Soul'u nereden buluyoruz? Hemen soldaki, e, search işaretine basıyoruz. Doğrudan yüz elli verip alabiliriz. Doğrudan. Onun haricinde shop'tan alabiliyoruz. E, biriktirmiş olduğumuz, e, rozetlerle. Ki rozetlerinizi bunlara kullanmayın. Rozetler daha değerli, daha güzel yerlerde kullanılabilir. Akabinde upgrade diyelim. E, Garnet Shop'tan alınabiliyor. İşte deminki bahsettiği yüz elli, e, parçaya. Ve Guild Boss ve, e, Contribution Points'ten alabiliyoruz. Contribution Points neredeymiş? Bu bölümün hepsi. Yani görevler içerisinden alınabiliyor. Ve bu şekilde upgrade'ini arttırabiliyoruz. Arttırdığımız upgrade'ler, e, kullandığınız itemların temel özelliklerini arttırıyor. Misal bu silahın temel atağını ve, e, bunları arttırma seviyesini gösteriyor. İşte elbiselerinde temel defansını, temel H P'sini arttırıyor. Dönelim, e, ekipman evolution'a, yani ekipman gelişimine olarak geçiyor. Şimdi upgrade itemi artı arttırıyor, yani seviyesini yükselttiriyor. Burada evolution geçittiriyor. Yani, e, nasıl söyleyeyim size, verdiği, e, H P defansı arttırıyoruz. Upgrade'de gene verdiği H P defansı arttırıyoruz. Fakat belirli seviyede. Evolution'da o arttırdığımız ol-, arttırdığımız olduğumuz, arttırmış konuşamadım. Arttırmış olduğumuz H P'yi arttırıyoruz. Şimdi bunun içinde neler lazım? Eğer mor taşınız varsa direkt mor taştan başa basabiliyorsunuz. Şu hani pazar yaptığımız, kazandığımız mor taşlar bakın burada gösteriyor. Onlarla direkt basabiliyorsunuz. Fakat o olmazsa şununla beraber basabilirsiniz. Ama bu sefer de size diyor ki yüzde yirmi beş hak sunuyoruz diyor, yani bu şekilde. Sonra işte buradan bunu elde edebiliyorsunuz üç yüze. Yani size bunu bas yüzde yüz geçir diyor. E bunu da oyundan kas diyor. İşin özü. Bu şekilde arttırabiliyorsun.
Opsiyon upgrade'e gelelim. Şimdi opsiyon upgrade'de gene fiziksel atakta arttırış sağlıyor. Bu taşları da nereden temin ediyoruz? Şöyle gelelim. Elmaslarla alınabiliyor. Event'tan alınabiliyor. Event hangi event'miş? Kutulardan. Bir de Diamond Shop'tan alınıyor. Yani elmas alınıyor. Yani bu opsiyon upgrade'i yükseltmeniz için oyundan elmas satın almanız lazım. Başka türlü olmaz. Ben kaç tane elde etmişim? Silahımın birini artı iki yapmışım. Birini artı bir yapmışım. Kaskımı artı bir yapmışım. Anca bu kadar. Demek ki kutulardan şansa çıkmış. Lucky Upgrade. Buralara kadar daha henüz erişemedik. Burada bakın critical rate'i arttırıyor. Bunu nereden alıyormuşuz? Evet, V I P. V I P özelliği gelmeden gene eventlardan alıyoruz. Aynı zamanda ev, e, V I P'ten alıyoruz. Bunların gelişimi için bize e, V I P almamız lazım. V I P bölümünü ayrıyetten tutacağım arkadaşlar. Bayağı da kritik veriyor ha. Önemli aslında. Ne kadarmış ki? Hmm. V I P kaçta geliyor acaba bu? V I P üçte geliyormuş. Evet. Burada birleştirmeler mevcut. Yalnız birleştirme yaptırmamız için mor item lazım. Şimdi mesela şöyle yapalım. Örnek verelim. Bende yok da. Heh. Sen gel bakayım. Craft'a girelim. Evet, burada yok. Şu mor itemlerle birleştirmek için arkadaşlar. Mesela itemimiz yeşil. Şimdi ben bunu mor yapmam gerekiyor. Bundan bir tane temin etmem lazım. Misal e, pazar bölümünde şu anda şurada vermiş olduğum benim teklifim var. İki buçuk dakika sonra belli olacak. Mesela bu kaskı iki buçuk dakika sonra alırsam bunu buradan birleştireceğim. Tabii onun üstüne açık arttırma yapmazlarsa şansımıza deneyeceğiz yani onu. Şu üzerimize aldığımızı geri koyalım. Şu çöpleri satalım. Ne diyor bu? Bir item daha satılmış bu arada. İşte böyle böyle kasıyorum arkadaşlar. Bakın şu anda burada bir sürü itemim var. Sabah çıkarttım hepsini. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları sattığım zaman bir, iki, üç, dört, beş. Ha, alamadık mı itemi? Tüh. Alamadık arkadaşlar. Hiçbiri bize düşmedi. Çünkü teklifini arttırdılar. Benim yeterli param olmadığı için.
Tekrar şuna teklif vereyim. Şuna teklif vereyim. Başka göğüslük var mı? Yok. Pantol lazım. Pantol var mı? Hazır bin beş yüzümüz varken yok. Yeni teklifler verdik. Bak hay, gene yükselttiler sizi silahı. Neyse, bunların paraları zaten geri gelir. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha satıldı. Dönelim geri craft bölümüne. Orada kapatalım videomuzu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar arttırışlar bu şekilde sağlıyor. Artı sekizlere kadar düz taşlarla basıyorsunuz. Artı dokuz geçiş yaptığımız zaman ilk etapta basmış olduğunuz Jewel of Blessing'i de istiyor. Ve artık parçalar dörde çıkıyor. Yani acele etmeden yavaş yavaş kasabilirsiniz arkadaşlar. Çok zor değil. Bilginiz olsun. Ee, sadece biraz zaman istiyor. Zamanla hepsini e, yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Görüşme dileğiyle, kendinize iyi bakın.